Halk dilinde genelde Latinceleri çok fazla bilinmez bitkilerin. İnsanlar sorarlar hatta bunun Türkçesi ne diye. Türkçesi flamingo çiçeği. O da yapraklarının şekillerinden kaynaklıdır. Flamingo çiçeği denilen antoryum çiçeği gene iç mekanda bakılabilen, kolay bakılabilen türler arasında gelir ama bunun tek dezavantajı diğer bitkilere nazaran aydınlığı, güneşi çok seviyor olmasıdır. Bunu karanlık bir alana konumlandırmamanız gerekiyor. Kırmızı yapraklarını görmenizin en büyük etkeni kesinlikle güneş ışığı. Güneş ışığını görmediği takdirde bunlar iyice bordo rengine dönüp kavrulup tamamen koyu renge dönüşüp kötü bir görüntü sergiler. O yüzden evinizde ne kadar aydınlık bir alan varsa, yalnız şunu belirtmem gerekiyor. Çoğu aydınlık bitkileri seven bitkilerin ortak özelliği direkt camın önüne konumlandırmak değil, direkt güneş ışığına maruz kalmak değil. Burada da göründüğü gibi perde arkasından güneşin biraz daha kesilerek, o kızgın halinin kesilerek aldığı dolaylı ışık aslında tabir edebileceğimiz noktalara konumlandırmanız gerekiyor. Aydınlık ortama koyduğunuz takdirde antoryumun kırmızı çiçek açmaması mümkün değil. Nemi de çok sever, ıslak toprağı da çok sever. Dolayısıyla yaz aylarında çok sıcak olan dönemlerde haftada 2 sefer, hatta eğer çok çok sıcaksa eviniz, çok aydınlık, çok güneş alıyorsa haftada 3 sefere bile toprağını mutlaka kontrol ederek, çünkü üstten kuruma yaşasa da bitki aslında toprağının iç tarafında su barındırıyor olabilir. Onu da ya parmağınızı batırarak ya evinizde herhangi bir kaşık, bıçak, kalem gibi bir malzemeyi batırarak dibinde eğer susuzluk gözlemliyorsanız mutlaka sulamanız gerekir. Suyu çok sevdiği için, toprağın da devamlı nemli kalmasını istediği için yaprakları da aklınızda olsun, bitkiler yapraklarından nefes alırlar. Dolayısıyla üzerinde herhangi bir toz tabakası gördüğünüz takdirde bunu nemli bir bezle silmeniz gerekir. Antoryumda özellikle evde bu camlarda da kullandığımız fıs fıs aletlerle su püskürtülmesinden de inanılmaz derecede hoşlanır. Ama çoğu bitkide olduğu gibi antoryumu da hava akımından, kaloriferden, klimadan, daha doğrusu suni olan bütün etmenlerden uzak tutmanız gerekiyor. Ceryanda kaldıkları takdirde yapraklarında yanmalar, kurumalar, bozulmalar ortaya çıkıyor. Nemli bir bezle haftada bir, zaten üstünde tozları gördüğünüz takdirde silmeniz antoryumun en çok isteyeceği şeylerden biridir. Flamingo çiçeğini ayrıca günümüzde çok fazla yaygın olan ve son zamanlarda revaçta olan kesme çiçekçilikte çok fazla kullanılıyor. Ayrıca bunun kırmızı çiçeği gibi pembe çiçeği olan, beyaz çiçeği olan versiyonları da var. Dolayısıyla kesme çiçekte de en yaygın kullanılan türlerden biridir. O da kırmızı çiçeğinin güzelliğinden kaynaklı.